Herkese selam. Yeni bir videoyla kanalıma hoş geldiniz. Ben Zübeyde. Bugün sizinle ODTÜ ve moleküler biyoloji ve genetik hakkında biraz konuşacağız. Burada notlarım var ve şurada da bilgisayardan bazı eklemek istediğim noktalar açık. O zaman şimdi başlayabiliriz bence. Öncelikle bölümün geleceğinden bahsetmek istiyorum. Bölümün geleceği var. Çünkü işte salgın hastalıklar, sağlık hakkındaki bilincin artması ya da sadece genetik alanda yapılan çalışmaların artması, insanı anlamak için olan çabanın artması, bölümün geleceği bu anlamda var. Ama bölümde çok fazla rekabet de var. Çünkü e, genetik okuyan pek çok insanın hedefi aynı oluyor: akademide kalmak. E, farklı şirketlerde çalışmak isteyenler de oluyor ama o da zor bir şey ve onun için de belli yeterliliklere sahip olmanız gerekiyor. Mesela genetik okursanız eğer yüksek lisans yapmak zorundasınız. Bu sizin için bir seçenek değil, yapacaksınız. Ve yüksek lisanstan sonra lisans, yüksek lisansın üstü de muhtemelen gerekecek, master da gerekecek muhtemelen. Ve o yüzden birazcık yani evet önü çok kapalı olmasa da gerçekten yolu zorlu bir alan. Ve mezun olduktan sonra uzun yıllar çok fazla para kazanmayacaksınız. Yani ilk önce işte yüksek lisans bursuyla birazcık hayatta kalırsınız. Daha sonra da onun da üstü olan eğitim hayatınızda yine burslarla hayatta kalacaksınız bir süre. Bir noktada işte proje yazmaya falan gelirsiniz. Proje yazma seviyesine gelirsiniz ve o noktada daha çok para kazanmaya başlarsınız. Ama TÜBİTAK mentorumla konuştuğumda, kendisi de moleküler biyolog, bana bunun için en az bir on sene vakit geçmesi gerektiğini söylemişti. E, iş ve gelir imkanlarından bahsedecektim. Gelir imkanlarından biraz bahsetmiş oldum. E, şöyle iş imkanları olarak da aslında her yerde işe girebilirsiniz artık. Okulda kariyer fuarındayken P and G ve Unilever'da gelmişti. Ben onlara sordum. İşte moleküler biyolog için herhangi bir pozisyonunuz var mı diye ve onlar da okunulan bölümün önemli olmadığını, benim çalışmak istediğim pozisyona başvuru yapmamın yeterli olacağını söylediler. Zaten birazcık daha isim yapmış üniversitelerde böyle e, alan dışı pozisyonlara başvurduğunuz zaman kabul alma ihtimaliniz daha fazla oluyor. Ama onun dışında da tarım sektöründe, kozmetik sektöründe, ilaç sektöründe, sağlık sektöründe çalışabilirsiniz. E, direkt moleküler biyolog olup daha sonra hastanelerin moleküler biyoloji kısmında çalışabilirsiniz. Testler yapabilirsiniz. Benim bildiğim akademide kalabilirsiniz yine. Kendi şirketinizi kurabilirsiniz. Bildiklerim bu kadar. Eğer sizin daha fazla bilginiz varsa bu konuda aşağıda paylaşırsanız çok sevinirim. Herkese çok faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü eksik kaldığım noktalar illaki olacaktır bu videoda.
Ondan sonra birisi şunu sormuştu. Moleküler biyoloji için tıp okumak. Moleküler biyoloji için tıp okumak bir seçenek. Tıp okuyunca da sen ardından mikrobiyoloji uzmanı olabilirsin. Ama bunun için öncesinde altı sene klasik tıp eğitimini alman gerekiyor. Ardından uzmanlık yapman gerekiyor. Ardından da bir hastanede mikrobiyoloji doktoru olarak çalışabilirsin. Diğer alanlarda bir şey yapılabiliyor mu tıp okuyup mikrobiyolojiye yöneldikten sonra onu bilmiyorum ama hastanede mikrobiyoloji doktoru olarak çalıştığını biliyorum. Ve bence eğer moleküler biyoloji üzerine çalışmak istiyorsan tıp okumana aşırı da gerek yok sanki. Nörobilim çalışmak için ne yapmalı? Nörobilim çalışmak için psikoloji okuyabilirsin, genetik okuyabilirsin, biyoloji okuyabilirsin. Başka düşünüyorum bir şey olabilir mi? Tıp okuyabilirsin. Bunu saydım mı? Yok, saymadım. Bunları okuyabilirsin nörobilim çalışmak için ve birazcık bu şey aslında. Sen hangi yoldan geçmek istiyorsun nörobilim çalışana kadar ki o süreçte? Hangi e, noktada çalışmak sana daha keyifli gelecek? Mesela sen tamam nörobilim çalışmak istiyorsun ama tıpta sonuçta cerrahi de var, dahiliye de var. Sadece nörobilim yok ki. Bunların hepsini çalışmaktan keyif alacak mısın? Ya da moleküler biyoloji ve genetik bölümünde bir sürü hücre içi eleman öğreneceksin, nişasta deneyi yapacaksın, ne bileyim D N A izole edeceksin, onları jel elektroforezde yürüteceksin falan. Bunları yapmak istiyor musun? Mesela psikolojide de aynı şekilde bir sürü farklı ekolü öğreneceksin. Ne bileyim, çok bilmiyorum psikoloji bölümüne, psikoloji bölümü hakkında çok detay veremeyeceğim şimdilik. Her ne kadar hedefim olsa da içinde olmadığım için hiç içinde olmadım. Ama tıp okuyan arkadaşlarımdan şeyi çok duydum işte böyle böyle durumlar var. Ve kendim de moleküler biyoloji ve genetiği bir dönem okudum. O yüzden bunu biliyorum. Ama hangi bölümün çilelerinin sana daha çekilebilir geldiğine bakman faydalı olabilir bu noktada. Moleküler biyoloji için M B G ya da tıp hangisini seçmeliyiz? Bunu bence biraz cevapladım zaten. Daha çok senin ne istediğine göre değişir bu. Şimdi birazcık M B G'yi ODTÜ'de okumanın artı ve eksilerinden bahsetmek istiyorum. Bu da soru olarak gelmişti ve çok güzel bir soru <laughs> bence. Şimdi artılardan bahsedeceğim önce. Artılar, ODTÜ akredit-, akreditasyonu olan bir okul ve bütün bölümler için şuradan onu okuyorum şu anda. Europass diploma eki var. Bu da ODTÜ'de tüm lisans, yüksek lisans ve doktora mezunlarına diplomalarıyla birlikte Europass diploma eki. Konuşamıyorum bugün. Europass diploma eki verilmektedir.
Bu belge sayesinde öğrenciler daha detaylı ve muadilleriyle kıyaslanabilir bir diploma edinmekte, Avrupa'da iş ve eğitim olanaklarına daha rahat ulaşabilmektedir. Yani sizin aldığınız eğitimin birazcık daha uluslararası standartlara uygun olduğunu anlatıyor bu diploma. Bu bütün bölümler için geçerli. Onun dışında da mühendislik öğrencileri için A B E T akreditasyonu var. E, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü için E A P A, E A P A A akreditasyonu var. Ve psikoloji için de Türkiye Psikologlar Derneği'nin vermiş olduğu akreditasyon var. Bence bunlar ODTÜ'de okumak için önemli artılar. Ve ODTÜ'de genetik okumak için de burada aslında Europass diploma eki bizim için önemli bir artı oluyor. Ardından kapsamlı ve zorlayıcı bir eğitim veriyorlar. Gerçekten hem kalkülüs öğrenmeniz gerekiyor, hem fizik öğrenmeniz gerekiyor, hem kimya, hem moleküler biyoloji, hem ekoloji, bir sürü şey öğrenmeniz gerekiyor. Ve bu kapsamlı eğitimde size aslında daha geniş bir bakış açısı sunabilir olaylar üzerinde. Aynı zamanda da zorlayıcı bir eğitimi var okulun. Ve bu da sizin formda kalmanızı ve kendinizi her ne kadar acı veren bir şekilde olsa da çok daha fazla geliştirmenizi sağlıyor. Aynı zamanda bence şu da çok önemli bir nokta. ODTÜ'de evrim biyolojisi dersi de veriliyor. Bazı okullarda evrim biyolojisi dersi verilmiyor biyoloji veya moleküler biyoloji ve genetik bölümlerinde. Ve bence bu büyük bir sorun. Çünkü bu bilimin <laughs> önemli bir kısmı ve evrim teorisi ya abi kanıtlayamadılar onu falan değil. Teoriyle e, <laughs> yasanın farkına bakmanızı öneririm bu noktada. Ama dediğim gibi bazı okullar evrim biyolojisi dersi vermedikleri için ODTÜ'nün bunu veriyor olması da önemli bir nokta diye düşünüyorum. Ardından ODTÜ'nün öğrenci profili. Gerçekten Türkiye'nin e, seçkin okullarına ya da Türkiye'nin seçkin öğrencileri diyebileceğimiz. Çünkü birazcık daha puanı yüksek bir okul ve gelen pek çok kişi, herkes olmasa da kendini belli bir noktaya kadar kendi kendine yetiştirmiş oluyor. Ve çok farklı insanlarla tanıştım ben orada. Yani hem her yerden gelen insanlar var hem de bu insanların çoğu düşünen ve kendini geliştirmeye çalışan insanlar olduğu için onlardan öğrenebileceğiniz çok fazla şey var. Bence bu çok önemli bir artı. Ardından öğrenci topluluklarına değinmek istiyorum. ODTÜ'nün öğrenci toplulukları o kadar fazla ve o kadar çeşitli ki. Ve bunların çoğu hiçbir şekilde kar gözetmeden, hiçbir şekilde sizden bir para talep etmeden e, hizmetlerini veriyorlar, etkinliklerini yapıyorlar. Bence bu çok kıymetli. Çünkü kendinizi bulmanız, keşfetmeniz için çok fazla imkan sağlıyor. Aynı zamanda ODTÜ'nün öğrenci toplulukları da gerçekten Türkiye'deki en organize çalışan öğrenci toplulukları. Benim gözlemlediğim işte Boğaziçi, Koç, ODTÜ ya da diğer üniversiteler, mesela Ege Üniversitesi gibi okullar, sonra Katip Çelebi gibi okullara baktığımda çok daha Organize çalışıyorlar. Ardından ODTÜ'nün hazırlık eğitimi gerçekten çok iyi ve sizi lisans üstü için ya da lisans için çok iyi hazırlayacaktır. Özellikle eğer temel bilim okuyorsanız muhtemelen bir yurt dışı hayaliniz vardır ya da yurt dışı hayaliniz yoksa bile sonuçta okuyacağınız çok çoğu makale İngilizce olacak. Çünkü bilimin şu an en çok kullandığı dil İngilizce, dünyanın en çok kullandığı dil İngilizce. Bence ODTÜ'nün hazırlık eğitimi bu noktada sizi gerçekten iyi hazırlıyor lisans ve lisansüstü için ve meslek hayatı için de. Çünkü zaten artık İngilizce zaten bilinmesi gereken bir dil. Onun üzerine artı olarak ne biliyorsun diye sorulduğu için iş görüşmelerinde bence ODTÜ'nün hazırlık eğitimi çok önemli bir artı sunuyor. Birazcık bunu açabilirim belki. Şöyle, ilk başta tabii ki bir seviye tespit sınavı yapılıyor ve <coughs> pardon. Ve bu seviye tespit sınavının sonucunda beş tane kura ayırıyorlar sizi. Beginner, Elementary, Low Intermediate, Lower Intermediate, Upper Intermediate, Upper Intermediate ilk dönemki kurlar oluyor. İkinci dönemki kurlarda altı tane oluyor. Beginner'dan Advanced'e kadar bir tek yani bu saydıklarımın üzerine Advanced'e ekliyoruz. Ve sürekli aslında e, yapılan sınavlarla sizin seviyeniz ölçülüyor ve ona göre sınıf çıkmak veya düşmek gerçekleşiyor. E, tabii ki bu dönem başında birkaç hafta oluyordu yanlış hatırlamıyorsam ama onun dışında da yine de sınavlar olmaya devam ediyor. Aynı zamanda ben kullandıkları kitapları da beğeniyorum. Ama şöyle bir durum var. ODTÜ'nün beş bin tane hazırlık öğrencisi oluyor her sene ve her sınıfın yaklaşık yirmi kişi olduğunu düşünürsek iki yüz elli tane öğretmen var. iki yüz elli tane öğretmenin hepsi birbirinden farklı tabii ki. Ve hepsi birbirinden çok daha farklı eğitim veriyor bu yüzden. Öğretmenler arasında da fark olacak. Size eğer çok iyi bir hoca denk gelirse çok daha iyi bir hazırlık yılı geçirirsiniz İngilizce anlamında. Ama daha umursamayan bir hoca gelirse o kadar da öğrenemeyebilirsiniz. Ama genel olarak arkadaşlarınızı güzel seçmeye çalışırsanız herhangi bir yerde zaten sadece ODTÜ'de veya ODTÜ hazırlıkta değil. O zaman onlarla birlikte çalışarak, pratik yaparak da kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi biraz da okulun eksilerine gelelim. Okulun ve ODTÜ'de M B G okumanın eksilerine gelelim daha doğrusu. Şimdi çok kapsamlı ve zorlayıcı bir eğitim var demiştim. Bu aynı zamanda da çok büyük bir eksi bence. Çünkü gerçekten çok zorluyorlar ve akıl sağlığınızı korumak çok zor. Gerçekten çok zor. Aynı zamanda da çok kapsamlı eğitim veriyorlar ama bu alanla alakalı dersleri almayı çok geciktiriyor. Zaten bundan daha önceki bir videoda bahsetmiştim. Başka okullarda daha fazla biyoloji ya da moleküler biyoloji dersi görülüyorken baştan itibaren ODTÜ'de sizin ilk iki sene boyunca fizik, kimya, matematik dersleri vermeniz gerekiyor. Ve bunlar mesela benim aldığım matematik fizikçilerin aldığı matematikle aynı.
Ya da benim aldığım kimya işte fizikçilerinkinden biraz daha üst seviye gibi. Tabii ki kimyanın önemini anlayabiliyorum moleküler biyoloji ve genetik için ama bunun için bilmiyorum. Çok fazla mesela o elektronlar, fotonları falan görmemize aşırı da gerek yokmuş gibi. Ya da bunları da belki moleküler biyoloji derslerinin içinde bize anlatabilirler, biyolojiyle alakalı kısımlarını. Çok fazla bence alakasız olan ama aslında tabii ki çok büyük resme bakarsanız alakasız değil de ama sonuçta biz burada lisans okuyoruz. Kimse de evrenin sırlarını tek başına çözemez. O yüzden bence gereksiz. Çok fazla alan dışı ders var. Eğitim çok kapsamlı. İkinci maddemize gelince Ankara'da olması ODTÜ'nün. Yani Ankara'daki en güzel şey ODTÜ. Ankara'nın en güzel tarafı içinde ODTÜ'nün olması ama ODTÜ'nün en kötü tarafı Ankara'da olması bence. <laughs> Ankara çok soğuk. Özellikle sıcak iklimden Ankara'ya gidecekseniz gerçekten zorlanabilirsiniz. Ve aynı zamanda da şöyle bir durum var. Ankara çok güzel bir şehir değil bence. ODTÜ'de Ankara'da yaşayabileceğiniz en güzel yer. Kampüsü çok güzel. Ha, bunu da artılarda söyleyecektim. Söylemeyi unuttum. Yazmamışım. Ha, yazmışım. Ama söylemeyi unutmuşum. Her neyse. Ee, ODTÜ gerçekten yaşayabileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi. Ama bu Ankara gibi çok da yapacak bir şeyin olmadığı bir şehirde bence eksi bir durum. Çünkü okuldan dışarı çıkmaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Çünkü okuldan dışarı çıktığınızda okuldakinden daha iyi bir şey görmeyeceksiniz. Hatta okuldakinden çok daha kötü şeyler göreceksiniz. O yüzden ve okul içinde bir sürü zaten sizin ihtiyacınızı giderebileceğiniz noktalar da var. Ne bileyim işte alışverişinizi yapabilirsiniz. Zaten kocaman bir kampüs marketleri var. Alışverişinizi yapabilirsiniz. Sosyalleşebilirsiniz, havuza gidebilirsiniz, spor salonuna gidebilirsiniz, yemekhaneye gidebilirsiniz. Zaten hani normal aslında üniversite imkanları var. Bir de her yer orman, devrimde yuvarlanabilirsiniz çimlerde, fizik çimlerinde oturabilirsiniz. Ka- kahveciler var bir sürü, onlarda oturabilirsiniz. Ya Ankara biraz böyle oturmak <laughs> üzerine. K K M'de etkinlikler oluyor zaten, Kongre ve Kültür Merkezi'nde. Oraya gidebilirsiniz. O yüzden Ankara'da çok fazla yapacak bir şey olmadığı için biraz okul sizi kendisine e, hapsediyor. Evet, kendisine hapsediyor ve bir süre sonra hep aynı yerde yaşadığınız için de bence bu psikolojinizi kötü etkileyebilir. Ben de böyle olmuştu. Aynı zamanda da dediğim gibi soğuk, çok soğuk. <laughs> Bir diğeri, ha bir diğeri yokmuş. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım aklınızdaki sorulara cevap olmuştur. Düşünüyorum bir yandan da acaba atladığım bir şey var mı diye. Ha, şundan bahsedebilirim belki. ODTÜ genetiğin müfredatını belki birazcık burada inceleyebiliriz sizinle.
Şimdi ilk dönem derslerimde genel kimya, e, kalkülüs bir ve genel biyoloji var. Aynı zamanda, aa bir dakika, bu biyolojinin ama. Hmm, bu biyolojinin şey programı ama zaten şey aynı. Genel biyoloji değil, genel moleküler biyoloji, sel biyoloji alıyoruz biz. Hücre biyolojisi. İngilizce alıyorsunuz ve e, mesleki sağlık ve güvenlik alıyorsunuz. Ardından bu derslerin ikinci basamaklarını alıyorsunuz. Kalkülüs iki, genel kimya iki, e, moleküler biyoloji iki gibi. Ve ikinci dönem kariyer planlama dersiniz. Yine İngilizce dersiniz. yüz iki, ilk dönemde yüz birde. Hepsi bunların birbirinin devamı. Bir de e, I S alıyorsunuz. O da Introduction to Information Technologies and Applications. E, yani nasıl çevirebilirim? Bilgi teknolojileri ve uygulamalarına giriş alıyorsunuz. Ama bunu da sınavla atlayabiliyorsunuz zaten. Ben sınava girip atlamıştım bunu. Ardından ikinci senenizde fizik alıyorsunuz. Yine kimya alıyorsunuz ama bu sefer organik kimya. Sonrasında, ya ben şu an biyolojinin programına bakıyorum. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Ee, Biology program. E peki nerede moleküler biyoloji? Her neyse, dediğim gibi bakın mesela ilk yıl derslerinde epey bir gerçekten biyoloji dışı ders var. İkinci yıl derslerinde de var. Ben e, ODTÜ moleküler biyoloji ve genetiğin müfredatının linkini aşağıya koyacağım. İsterseniz ona bakabilirsiniz, onu tıklayabilirsiniz. Başka ne koyacaktım link olarak aşağıya? Bir şey daha koyacaktım. Akreditasyonları. Onları da koyacağım. Buradan kendiniz de inceleyebilirsiniz. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Umarım aklınızdaki sorulara cevap olabilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.